Herkese selam dostlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere WhatsApp'ta nasıl fake no e, alırsınız sizlere bunu göstereceğim. Bakın ben şöyle F M WhatsApp'ıma fake no aldım. Yani ve bu taktik sınırsız, hani gördüğünüz gibi bakın aldım. Şimdi bunu sizlere nasıl alacağınızı göstereceğim. Dostlar ilk öncelikle bu programı benden ee, isteyeceksiniz. Şu şekilde bakın. Çünkü bu program Play Store'da yok. Google Chrome'dan da yü-, yüklemeye çalıştığınızda yüklenmiyor veya e, kurulmuyor. Hani hata veriyor. Dedi, e, tek yapmanız gerekenler videonun e, aşağısındaki bu hesabıma şu andaki videoyu beğenip kanalımı takip ettiğinizin ve bir tane de yorum. Bak videoyu ben kanalı takip et, bir tane de yorum bırak. Ve bana buradan direktmen kanıtını gönder. Ben de sana e, bu gördüğün programın direktmen kurulum linkini vereyim. İndir al. Şimdi yüklediğinizde programı açıyorsunuz. E, V P N'le de e, yapabilirsiniz. Evet, Sign up'a basıyorsunuz buradan. Buradan si-, e, Sign up with mail diyorsunuz. Buraya bir tane bakın. Buraya kullanabileceğiniz, yani kendi mailinize girebilirsiniz ama dediğim gibi sallamayın, sallarsınız bunu e, yani e, saymıyor. Mesela Yusuf Kemal otuz dört diye bir mail vardır hani, salladım şu anda tamamen böyle yavaş yavaş Yusuf Kemal otuz bir diyeceğim. Bir dakika şöyle otuz iki diyelim hatta. Şöyle gördüğünüz yazdım. Buradan Sign up'a basıyorum. Ve gördüğünüz üzere sorunsuz bir şekilde kayıt olduk ve bize buradan Not Now'a e, basıyorsunuz. Not Now. Buradan Don't Skip'e basıyorsunuz. Buradan verin abi izin. Ver ver. Ver abi bunları izin. Evet. Dostlar buraya şimdi Don't bakın. Hepsine Don't'a basın. Evet. Buraya e, alan kodu girmemizi istiyor. Ben, ben, e, ben mesela bunu gi-, girdim. Görüyorsunuz bakalım şu an. Evet yokmuş abi. E, altı yüz altmış yedi yok abi. beş yüz beş deneyelim bir de. beş yüz beş. Dostlar eğer böyle bir hata e, verirse V P N'e bağlanmanız gerekiyor. Ben hemen bağlanıp geleyim. Şimdi dostlar e, hani V P N fark etmiyor. Yani bazen sorun e, veriyor yani hata. Hani V P N'siz de e, çalışabilirsiniz de. Böyle bağlanalım. Kapat. Bir ba-, ba-, e, bağlansın abi. Evet bağlandı. Şöyle hemen evet. Hemen açıyoruz tekrardan programımızı. Ee, evet. Ne yapmıştık abi? Şifre. Tamam okey. Don't. Don't. Evet hemen yazıyoruz altı yüz altmış yediyi ve gördüğünüz üzere verdi. Bakın. Demek ki V P N'den hani, e, bazen V P N istiyor. Bakın abi fake no'mu şu an aldım. Hemen buradan bunu kopyalıyorum. Tamam diyorum. Kapatıyorum. Şu an V, e, V P N'yi kapatabiliriz. Şuradan hemen kapatalım. Kapat.
Okey. Şimdi ben e, WhatsApp bunun, e, bunun senesi de abi fake no e, çekeceğim. Hemen WhatsApp'a geliyorum buradan. Buraya e, bir yazın. Buraya da direkt kopyaladığımız numarayı yapış yapıştırıyoruz da yapıştır. Ha. Yapıştırıyorsunuz. Bağlanılıyor. Tamam diyorsunuz abicim. Zaten e, kod gön evet kod da gönderdi. Evet bakın direkt ben S M S ve gördüğünüz geldi. dört yüz altmış dört sıfır elli beş. Ay yanlış yazdım. Lan dur, yanlış yazdık, evet. Hatta ben size göz, e, gözünüz görsün. Sonra abi yok yalan söylüyorsun yok falan değil. Bak abi, aha bak burada. Görüyorsun abi. Hemen girelim. dört yüz altmış dört sıfır elli beş. dört yüz altmış dört sıfır elli beş. Bu kadar. Fake no alın bu kadar yani. Bu kadar basit bir şekilde fake numara alabiliyorsunuz. Kanıtlı bak ben şu anda iki tane WhatsApp'ımı aldım. Şimdi, şimdi değil geri gelin abi. Buraya işte işletme adı video diyeceğim ben. Video evet gördüğünüz üzere bu kadar kolay. <coughs> Pardon. Ee, şimdi değil ve bu, bu kadar basit abi. Fake numaramızı gene aldık. Bu kadar ya. Tek yapmanız gerekenler videomuzu beğenip YouTube kanalımı takip edip bana buradan S S bakın direkt ben hani şöyle fotoğrafını alın buradan bana gönderin. Bu kadar basit. Videomuz bu kadardı. beş dakika olmuş. Videoyu sonuna kadar izleyenler zaten yap, e, yap, yapmıştır yani. Bu kadar yani. Bu kadar basit. Şu an çift tane fake no hani oldu kolay bir şekilde. Videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. E, videoyu beğenirseniz daha fa- e, fazla taktik, daha fazla metot e, gelecek. Bilginiz olsun. Görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın.